Şimdi X-ray cihazı deyince hemen aklımıza tabii ki bu içinden geçilen şey geliyor. Gerçekte de zaten odur. X-ray, X ışını demek. Halbuki o X ışını içermiyor. Onun içinde elektromanyetik bir mekanizma var. Demir, metal gibi şeyleri algılıyor ama o X-ray, X ışını kullanılarak değil. X ışını kullanılan cihaz işte o yanından çantamızı içinden geçirdiğimiz cihaz. Ki onlarda bile X ışını miktarı çok çok az. O çünkü dikkat ederseniz eğer önünde bir monitör var güvenlik görevlisinin, orada çantanın içini gösteriyor. Aynen iskeletin işte filmlerini çektiğimiz gibi, akciğerin filmlerini çektiğimiz gibi orada güvenlik görevlisi içindeki çantanın şeyini görüyor. X-ray cihazı o. Onun dışında bu cihaz ve üst aramasında kullanılan cihaz, bunlar herhangi bir şekilde X ışını içermediği için, elektromanyetik dalgalar içerdiği için, bu arada elektromanyetiği küçümsediğim için söylemiyorum ama bunların çalıştığı elektromanyetik alanlar o kadar yüksek ciddi alanlar değil. Bebeğe, daha doğrusu canlı dokuya bir zarar verme ihtimali yok. Kaldı ki cilt var, cilt altı var, ondan sonra kas dokusu var, rahim duvarı var. Bunlardan geçerek içeriye ulaşıyor. O içeriye ulaşana kadar zaten etkisini çoktan yitirmiş oluyor. Ama şöyle bir şey var günümüzde Türkiye'de, bu yurt dışında da bazı yerlerde böyle. Ben hamileyim deyince yandan geçebiliyorsunuz. Klasik üst araması yapılabiliyor veya sadece bu cihazla taranabiliyor. Sonuçta o cihazın içinden geçmediğimize göre X-ray cihazından bebeğe bir zarar gelme ihtimali yok.